İyi akşamlar Adem abi.
İyi akşamlar.
İyi misin? Yorgun görünüyorsun.
İşten geliyorum. Ama sen çok güzel görünüyorsun. Kazan yeni mi yoksa?
Ya hemen de nasıl anladın? Ama babamlara söyleme. Kurs parası.
Çok ayıp. Okuyup adam olmayacağım yoksa?
Hayır. Güzel olup zengin bir adamla evleneceğim.
Çok iyi fikir. <laughs> Eva uyuyor mu?
Hayır. Yeni kalktı. Eşyalarını topluyor. Gidiyor mu? Ülkesine mi dönüyor?
Eva benim Adem. Eva girebilir miyim? Bak biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Artık yap...
Adem abi.
Ne bekliyordun çavuş? Kardeşini bırakıp gitmesini mi?
Kes sesini.
O kız artık bu tarafa ait Adem abi. Ne yapsan kurtaramazsın onu.
Kapa çeneni!
Eskiden gençken her yere gidebilirim derdim. Her şeyi yapabilirim. Yapamasam da derdim, en kötü ne olabilir? Benim benden başka kime zararım olabilir? Hayatın kurallarını yıkayım derken yıkılıp kalsam kim durup çevirir başını?
Eva!
Ben kardeşime gideceğim.
Hayır, olmaz.
Bırak. Onun yanında olacağım.
Hayır, bırakmayacağım.
Niye? Niye bırakmıyorsun?
Bırakmayacağım.
Sana ne?
Bırakmayacağım.
Niye?
Ölmene izin vermeyeceğim. Hayır, bu defa değil. Lütfen. Lütfen. Bir daha olmasın. Bir daha olmasın.
Oysa bir günah işlendiğinde kendiliğinden kapanıp gitmez.
Alo.
Adem abi, Adem abi koş yetiş ne olursun Adem abi.
Yavaş konuş, hiçbir şey anlamıyorum.
Adem abi babama haber geldi. Birden fırladı çıktı. Ben çok korkuyorum Adem abi.
Nereye?
Dükkana galiba, bilmiyorum. Adem abi ne olursun yetiş. Babama bir şey olmasın. Ne olur çabuk git.
Tamam.
Kurallar onları yıkanların üstüne değil, senin elini bırakmayanların üstüne yıkılır çokça. Gençtim, bir hata yaptım. Bedelini Demir ödedi. Kardeşim ödedi. Şimdi bu kızın hatasını bir daha aileme ödetmem Adem. Bu kız yarın evimden gidecek.